Merhaba çocuklar, ben okul öncesi öğretmeni Gamze Yılmaz.
Çocuklar merhaba. Bugün sizinle bir şarkı öğreneceğiz.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle turta şarkısı söyleyeceğiz.
Evet çocuklar, sizinle Kırmızı Balık şarkısını öğrenmiştik. Onun sonrasında bir Kırmızı Balık sanat etkinliği yapacağız. Bakın burada balık resmi çıkarttım. Siz de evde bir büyüğünüzden çizmesini isteyebilirsiniz ya da siz de çıkarttırabilirsiniz. Burada balığımız var ve burada grapon kağıtlarımız var. Bakın ben onları küçük küçük parçaladım. Üzerine dizeceğim çünkü. Sonra süslemek için biraz sim getirdim. Yapıştırıcım var ve göz yapıştıracağım buraya. Onun içinde oynar gözüm var. Ve böyle bir fısfısım var. İçinde su var. Siz de bunu bir deterjan kutusu varsa eğer e, boş, onu iyice yıkayıp bir büyüğünüzden yıkamasını isteyip içine su doldurup kullanabilirsiniz. Evet, başlayalım mı? Şimdi önce şu grapon kağıtlarını şöyle ben bir yerleştireyim, olur mu? Evet, hızlı bir şekilde şuralara yerleştirelim. Biraz fazla yerleştirelim ki rengi daha güzel çıksın, olur mu? Bakalım. Tamam. Şuraları biraz parçalayarak koyacağım çünkü kısmı çok ince. Bakalım. Şuraları da koyalım. Şuraları da. Şöyle. Tamam. Sanırım oldu. Biraz daha koyalım mı acaba? Şuralara da koyacağım ki göz yapıştıracağım zaten. Tamam. Şimdi fısfıslayabiliriz ama ben burada eldiven giyeceğim çünkü rengin elime bulaşmasını istemiyorum. İsterseniz siz de giyebilirsiniz ya da giymeyebilirsiniz. Başlıyorum. Şuraya bir tane daha koymak istiyorum hemen. Tamam. Bakalım nasıl olacak? Acaba rengi çıkacak mı? Bunu ıslatıyorum ama bu kağıdı daha sonra güneşe koyup kurutmam gerekecek. Bakalım renk çıkacak mı? Tamam. Şöyle biraz bastırayım. Renk daha kolay çıksın ve kısa sürsün. Oh. Renkler sıçradı.
Olmuş mudur acaba? Açayım biraz. Evet, olmuş. Şimdi şurada el peçetem var. Onun üzerine koyacağım yavaşça. Hepsini. Burası biraz olmamış. Hmm. Bakın, rengi çıkmış, gördünüz mü? Evet. Şimdi gözümüzü yapıştıralım mı? Şöyle kocaman bir göz aldım. Evet. Yapışmayabilir. Siz kuruduktan sonra yapıştırın, olur mu? Ben size göstermek için şimdi yapıştıracağım. Evet. Şöyle yapıştıracağım. Biraz da sim dökeyim. Güzel görünür. Bakalım. Siz isterseniz pullar da kullanabilirsiniz, olur mu? Kırmızı sim de var. Evet. Tamam. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım ve kırmızı balığım hazır olacak. Bakın, kurumadığı için su akıyor biraz. Siz mutlaka kurutun, olur mu? Sizden de fotoğraflarınızı bekliyorum. Bakalım nasıl kırmızı balıklar yapacaksınız. Güzel bir şekilde süslemeyi de unutmayın. Görüşürüz.